Delikanlı odasına gitti ve eşyalarını topladı. Tıka basa dolu üç meşin çanta. Tam ayrılmak üzereyken odanın bir köşesinde eski çoban heybesinin durduğunu gördü. Acınacak durumdaydı. Varlığı tamamen aklından çıkıp gitmişti. İçinde her zaman olduğu gibi kitabı ve yamçısı vardı. Sokakta karşısına çıkan ilk çocuğa armağan etmeyi düşündüğü yamçıyı heybeden çıkartırken yere iki taş düştü. Urim ile Tumim. O zaman yaşlı kralı anımsadı. Anımsayınca da bu rastlaşmayı uzun süredir düşünmemiş olduğunu fark ederek şaşırıp kaldı. Bütün bir yıl durmadan çalışmış, İspanya'ya başı önde dönmemek için gereken parayı kazanmaktan başka bir şey düşünmemişti. Hayallerinden asla vazgeçme, demişti yaşlı kral. Simgelere dikkat et. Urim ile Tumim'i yerden aldı ve yeniden kralın yakınlarda bir yerde olduğu duygusuna kapıldı. Garip bir duyguydu bu. Yıl boyu acımasızca çalışmıştı ve işaretler gitme zamanının geldiğini gösteriyordu. Geriye dönüp kaldığım yerden devam edeceğim, diye düşündü delikanlı. Ne var ki Arapçayı koyunlardan öğrenmedim. Ama koyunlar çok önemli başka bir şey öğretmişlerdi. Yeryüzünde herkesin anladığı bir dil vardır ve kendisi dükkanı geliştirirken bu dilden yararlanmıştı. Bu coşkunun dilidir. Arzu edilen ya da inanılan bir şeyi gerçekleştirmek için sevgi ve tutkuyla yapılan girişimlerin dilidir. Tanca artık onun için yabancı bir kent değildi. Burayı fethettiği gibi bütün dünyayı fethedebileceğini hissetti. Bir şeyi gerçekten istediğin zaman arzunu gerçekleştirmeni sağlamak için bütün evren işbirliği yapar, demişti yaşlı kral. Ama hırsızlardan, uçsuz bucaksız çöllerden, düşlerinin ne olduğunu bilen ama bunları gerçekleştirmek istemeyen insanlardan söz etmemişti yaşlı kral. Piramitlerin bir taş yığınından başka bir şey olmadığını ve isteyenin kendi bahçesine taş yığabileceğini söylememişti yaşlı kral. Ve eski sürünüzden daha büyüğünü satın alacak kadar paranız olduğunda bu sürüyü satın almayı kendiniz için görev bildiğinizi de söylemeyi unutmuştu. Heybeyi toparladı ve öteki çantalarla birlikte aldı. Merdiveni indi. Öteki müşteriler kristal bardaklardan çaylarını yudumlarken bir yabancı çifte hizmet etmekteydi yaşlı adam. Sabahın bu erken saatinde iyi bir başlangıçtı güne. Delikanlı bulunduğu yerden billuriye tüccarının saçlarının yaşlı kralın saçlarına tamamen benzediğinin farkına vardı ilk kez. Yersiz yurtsuz, yiyecek içeceksiz durumda Tanca'da uyandığı ilk gün rastladığı şeker tüccarının gülümsemesini anımsadı.
Bu gülümseme de yaşlı kralı anımsatıyordu. Sanki buradan geçmiş ve bir iz bırakmış gibi diye düşündü. Sanki bu insanlar yaşamlarının herhangi bir döneminde kralla karşılaşmışlar gibi. Üstelik kendi kişisel menkıbesini yaşayan kimseye her zaman göründüğünü de söylemişti. Billuriye tüccarıyla vedalaşmadan ayrıldı oradan. Kuşkusuz onu görebilirdi ama ağlamak istemiyordu. Ne var ki buradaki yaşantısını, öğrendiği iyi şeyleri özleyecekti. Kendine iyice güveni vardı ve dünyayı ele geçirme isteği duyuyordu. Ama eskiden tanıdığım kırlara gidip gene koyun güdeceğim. Ancak artık bu kararından dolayı mutlu değildi. Bütün bir yıl bir düşü gerçekleştirmek için çalışmıştı ama bu düş her dakika giderek önemini yitiriyordu. Belki de gerçekte böyle bir düşü yoktu. Kim bilir, belki de billuriye tüccarı gibi olmak daha iyidir. Mekke'ye hiç gitmeden oraya gitme arzusuyla yaşamak. Ama Urim ile Tumim'i elinde tutuyordu ve bu iki taş yaşlı kralın gücünü ve iradesini kendisine aktarıyordu. Bir rastlantı ya da bir işaret sonucu diye düşündü. Buraya geldiği ilk gün uğradığı kahveye geldi. Hırsız orada değildi. Kahveci bir bardak çay getirdi. Yeniden çoban olabilirim, dedi kendi kendine. Koyunlara bakmayı öğrendim ve onların nasıl bir şey olduklarını unutamam kesinlikle. Ama belki de Mısır piramitlerine gitme olanağım olmayacak bir daha hiçbir zaman. Yaşlı adamın göğsünde altın bir göğüslük vardı ve benim geçmişimi biliyordu. Gerçek bir kraldı, bir bilge kral. Endülüs ovaları ile arasında vapurla iki saatlik bir mesafe vardı ancak. Ama kendisiyle piramitler arasında çöl vardı. Delikanlı durumu bir başka açıdan da görebileceğini düşündü. Aslında şimdi hazinesine iki saat daha az uzaktaydı. Bu iki saatlik menzile varmak için aşağı yukarı bir yıl harcamış olsa bile. Koyunlarıma neden kavuşmak istediğimi çok iyi biliyorum. Koyunları çoktandır tanıyorum. İnsana fazla yük olmazlar ve sevebilirim onları. Hazinemi çöl gizliyor. Ama çölü sevecek miyim, sevmeyecek miyim bunu bilmiyorum. Hazineyi bulamayacak olursam gene yurduma dönebilirim. İşte hayat ihtiyacım olan parayı bir anda verdi bana ve gereken zamanım da var. Öyleyse neden olmasın? O anda içinde müthiş bir rahatlama hissetti. İstediği anda tekrar çobanlık yapabilirdi. Canının çektiği anda kristal satıcısı olabilirdi. Belki de dünya başka hazineler de gizliyordu.
Ama kendisi bir tek düş görmüş ve bir krala rastlamıştı. Bu da herkesin başına gelmezdi. Kahvehaneden çıkarken çok mutluydu. Tüccara mal sağlayan tedarikçilerden birinin kristalleri çölü geçen kervanlarla getirdiğini anımsamıştı. Urim ile Tumim'i eline aldı. Bu iki taş sayesinde işte yeniden hazinenin izini sürüyordu. Ben her zaman kendi kişisel menkıbesini yaşayanların yanındayım, demişti yaşlı kral.